REN21'in yayınladığı 2024 Küresel Enerji Durum Raporu'na göre yenilenebilir kaynaklar genel enerji karışımında artıyor ancak çeşitli nedenlerden dolayı kömür, petrol ve doğalgazın yerini gereken hızda alamıyorlar. Yenilenebilir enerji projeleri gelişmekte olan ülkelerde önemli ölçüde daha pahalı ve yenilenebilir enerji kaynaklarının şebekelere bağlanması, izin verilmesi ve altyapı konularında büyük darboğazlar devam ediyor. Rapora göre yenilenebilir enerji kullanımı 2012 ile 2022 arasında %58 artarken bu süreçte genel enerji talebi de %16 artış gösterdi. Talep artışı çoğunlukla kömür, petrol ve fosil gazdan karşılandı. Yenilenebilir enerji ortamı ve yenilenebilir enerji yatırımlarının ve projelerinin desteklenmesi, enerji güvensizliğini ve enflasyonu azaltmaya yönelik politika tepkilerinin küresel ekonomiyi yeniden şekillendirmede etkili olduğu kanıtlandı. REN21, 2023 itibarıyla yetersiz şebeke altyapısı, yetersiz finansman ve izin gecikmeleri nedeniyle dünya çapında tahmini 3000 gigawatt yenilenebilir enerji projesinin henüz geliştirilememiş olmasını enerji dönüşümünü rayından çıkarma riski taşıyan önemli darboğazlar olarak değerlendiriyor.